Bu değerli bilgileri yayalım ve birlikte dinimizi, İslam'ı daha geniş kitlelere ulaştıralım. Hayrın ve güzelliklerin paylaşılması dileğiyle abone olmayı unutmayın. Bir kadın Abdülkadir Geylani Hazretlerinin büyüklüğünü işitince oğlunu ona getirir ve onun terbiyesinde yetişmesini arzular. Abdülkadir Geylani genci yanına alır, nefsin istediklerini yapmamasını kendisine emreder. Aradan epey zaman geçer. Kadın çocuğunu görmeyi arzu eder, kalkar dergaha gelir. Bir de ne görsün, çocuğu bir deri bir kemik değil mi? Bu hal kadına çok dokunur. O öfkeyle Abdülkadir Geylani Hazretlerinin yanına varır. Bakar ki Pir Hazretleri oturmuş sofrada tavuk yemektedir. Hiddeti biraz geçen kadın edebini takınarak, "Efendim siz burada tavuk yersiniz, benim oğlum ise arpa ekmeği yemekten iğne ipliğe dönmüştür" diye çıkışır. Bunun üzerine Gavsul Azam hiç istifini bozmadan sofradaki tavuğun kemiklerine mübarek elleriyle dokunarak "Kum bi iznillah, Allah'ın izniyle kalk" der demez tavuk hemen dirilir. Bunun üzerine hadiseyi hayret ve ibretle seyreden kadına yönelerek "Senin oğlun da böyle olduğu zaman dilediğini yesin" diye cevap verir.